Sevgili birinci sınıflar, bugünkü dersimizde sizlerle birlikte sözlük sıralamasını yani alfabetik sıralamayı göreceğiz. Bu alfabetik sıralamayı bilmeniz sizin Türkçe sözlüğü, deyimler sözlüğü, atasözleri sözlüğü, yazım kılavuzunda bulunan kelimeleri, deyimleri veya atasözlerini çok rahat bir şekilde bulabilmenize yardımcı olacaktır. Ayrıca şu şekildeki bir ajandada aramış olduğunuz kelimeyi bulabilmenizi veyahut da bir telefon rehberinde bulunan isme çok rahat bir şekilde ulaşabilmenizi bu alfabetik sıralamayı bilmeniz sağlayacaktır. Alfabemizde bulunan harfleri birlikte sayalım. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z olmak üzere alfabemizde tam 29 tane harf vardır. Bu 29 tane harfi ezbere bilmeniz gerekiyor. Bu harflerden A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. 8 tanesi sesli yani ünlü harftir. Alfabemizden A'yı, E'yi, I'yı, İ'yi, O, Ö, U ve Ü'yü çıkardığımızda geriye 21 tane sessiz yani ünsüz harfimiz kalır. Bu da şu demektir. B, C, Ç, D, F diye okumak zordur. Bundan dolayı bunlar sessizdir. Bunların söyleyebilmemiz için, okuyabilmemiz için yanına E sesini, E ünlüsünü getirmemiz gerekiyor. Şimdi önce ve sonra etkinliği yapalım. Ortadaki harfimiz D. D harfinden önce gelen harfimiz ve D harfinden sonra gelen harfimizi bulalım. Alfabemizdeki sıralama şu şekilde. D harfini görelim. Evet, D harfi burada. D harfinden önce gelen demek D'den önce söylemiş olduğum harf demektir. O harfimiz hangisi? Ç. D'den sonra gelen demek ise D'den hemen sonra söylediğim harf demektir. D'den hemen sonra söylediğim harf ise görmüş olduğunuz gibi E. Demek ki D'den önce söylediğim harf Ç, D'den sonra söylemiş olduğum harf ise E. Alfabetik sıralamayı bilmeniz önce ve sonra etkinliklerini rahat bir şekilde yapabilmenizi sağlar. Daha sonra K harfi. K harfinden önceki harfimiz hangisi? Yani K'den önce söylemiş olduğumuz harf J. K'den sonra söylemiş olduğumuz harf ise hangisi? K'den sonra da hangi harfi söylüyoruz? L. L harfi. Devam edelim. T harfinden önce söylemiş olduğumuz harf hangi harftir? T'den önce söylemiş olduğumuz harf Ş harfi. T harfinden sonra söylemiş olduğumuz harf ise U harfidir.
Devam edelim. Şimdi boşlukları doldurma etkinliği yapacağız. S'den başlayacağız. Alfabemizde S'yi bulalım. S, S'den sonra hangi harfi söylüyoruz? Ş, sonra T, T'yi yazalım. Daha sonra U, ondan sonra ise Ü harfini yapıyoruz, söylüyoruz. Yani boşluklara T ve Ü'nün gelmesi gerekiyordu. Devam edelim. H'den başlayıp sayalım. H, I, I'dan sonra I, J, K. Evet, hangi harf geliyor? Boşluklara I ve K harfleri geliyor. Devam edelim. K, L, L'den sonra M, N ve O harfi ne yapıyor? Boşluğu dolduruyor. Şimdi harfleri sözlük sırasına göre sıralayalım. Sözlük sırasına göre sıralamak için öncelikle bakalım. Ç, Z, H ve A harflerini ne yapıyoruz? Sözlük sırasına göre sıralıyoruz. Bunun için alfabemizde baştan başlayalım. Sırasıyla sayalım. Hangi harfimi söylersek onun başına bir yazalım. Evet, A. İlk önce A sesimiz var mı? Var. A harfinin olduğu yere ne yazıyoruz? 1. Birincisine A harfi. Devam edelim. B, C, Ç. Ç'yi kaçıncı sırada söyledik? İkinci sırada söyledik. İkinci sıraya Ç'yi getiriyorum. D, E, F, G, yumuşak G, H. H sesimiz var mı? Var. Üçüncü sırada hangi sesimiz geliyor o zaman? H sesimiz geliyor. O zaman bu şu demek oluyor mu? Sona kalan Z sesi zaten biliyoruz. Z sesi de nerede olmuş oluyor? En sonda olmuş oluyor. Yani dördüncü sesleri, son sesleri saymanıza gerek yok. Zaten onun sonda olduğu belli oluyor. İlk harflerine göre sıralayalım. Yani ilk harflerine göre sıralayalım şu demektir. Ben B harfine, D harfine ve Ö harfine bakacağım. Şimdi alfabeyi sırasıyla sayıyorum. A, B. B kaçıncı sırada söyledim? Birinci sırada söyledim. O zaman bebek kelimesi ne oluyor? Birinci sıraya yerleştiriyorum. Devam ediyorum. Ç, C, Ç, D. D o zaman hangi sırada oluyor? D de ikinci sırada, yani dilek kelimemizde ikinci sırada yer alıyor. Devam ediyorum. E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O ve Ö. O zaman Ö sesimizden oluyor. Üçüncü sırada oluyor. İlk harflerine göre alfabetik olarak sıralayacağız. A, B ve T harflerini yapmamız gerekiyor? Bakmamız gerekiyor. A harfinden alfabemizden başlıyoruz. Z harfine kadar sayacağız. Sırasıyla saydığımız harfler geldiğinde numaralandıracağız. İlk gelen sesimiz A. Arabanın A'sı. Kaçıncı sırada oluyor o zaman? Birinci sırada oluyor. Daha sonraki harfimiz ise bisikletin B'si. Bisikletin B'si kaçıncı sırada oluyor o zaman? İkinci sırada oluyor. O zaman trene bakmamıza gerek var mı? Trene bakmamıza gerek yok. Zaten o üçüncü sırada olması gerekiyor.
Devam edelim. İlk harflerine göre sıralayalım diyor yine. Yeşil, mavi ve sarı. Şimdi yapmamız gereken şey neydi? İlk harflerine bakıyoruz. Y'ye, M'ye ve S'ye bakıyoruz. Hemen sayalım. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M. Evet, ilk önce söylemiş olduğumuz harf M. Mavinin M'sini söyledik. O zaman mavi kaçıncı sırada? Mavi birinci sırada. Hemen başına ne yazıyoruz? 1 yazıyoruz. Daha sonra devam edelim. N, O, Ö, P, R, S. İkinci sırada hangi harf söyledik? Sarının S'sini söyledik. O zaman sarı kaçıncı sırada? İkinci sırada. Yeşilin Y'sine de kaçıncı sıra kalıyor o zaman? Üçüncü sıra kalıyor. Yeşili de üçüncü sıraya koyuyoruz. Devam edelim. İlk harflerine göre yine sıralayalım. K'ye, İ'ye ve A'ya bakacağız. Alfabetik sıralamamıza baktığımızda zaten Ankara'nın A'sı ilk sırada olduğundan dolayı biz A sesini ne yapıyoruz? Ankara'yı birinci sıraya yerleştiriyoruz. Geriye Kütahya ve İstanbul kaldı. Alfabetik sıralamamızı hemen sayıyoruz içimizden. B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, İ. O zaman İstanbul'un İ'si de ne oluyor? İkinci sıraya yer alıyor. İstanbul'u ikinci sıraya yazıyoruz. Kütahya'ya bakmaya gerek kaldı mı? Kalmadı. O zaten doğal olarak üçüncü sıraya yerleşiyor. Devam edelim. Şimdi ikinci harflerine göre sıralayacağız. Şimdi bakalım. İkinci harflerine göre sıralamadan önce ilk harflerimiz Ç, Ç, Ç aynıysa ikinci harflere bakıyoruz. Eğer ikinci harflerimiz de aynıysa bu sefer üçüncü harflere bakıyoruz. Eğer üçüncü harflerimiz de aynıysa bu sefer dördüncü harflere bakıyoruz. Dördüncü harflerde görmüş olduğunuz gibi aynıysa bu sefer son harfe bakıyoruz ve sıralamamızı bu şekilde yapmış oluyoruz. Adana, Afyon, Ankara ve Ardahan. İlk harflerimiz aynı. Hemen üzerine bir çizgi çekelim. İkinci harflere bakalım. D, F, N ve R. İkinci harfleri hepsi birbirinden farklı. Bundan dolayı alfabetik sıralamamızı hemen ikinci harflere göre sıralıyoruz. Alfabemizi sayalım. A, B, C, Ç, D. Evet, ilk önce D harfi geldi. Bundan dolayı ne yapıyoruz? D harfi Adana kelimesindeydi. Biz o zaman Adana'yı hemen birinci sıraya yerleştiriyoruz. Daha sonra sayalım. E, F. F harfi de ikinci sırada. F harfi kimde var? Afyon'da var. O zaman Afyon'u da ikinci sıraya yerleştiriyoruz. Devam edelim. G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N. N harfi kaçıncı sırada oluyor? N harfi de 3. sırada oluyor. Ankara'yı da biz ne yapıyoruz? 3. sıraya yerleştirmiş oluyoruz. Ardahan'a bakmaya gerek var mı? Ardahan'a bakmaya gerek yok. Çünkü son kalan kelimemiz kaçıncı olacak? Dördüncü olacak. O zaman Ardahan da dördüncü olmuş oluyor.
İkinci harflerine göre sıralayalım. Erik, elma, enginar ve ebe gümeci var. Şimdi ilk harflerine bakıyoruz. E, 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 E. Hepsinde E olduğu için ilk harfleri hemen çizgi attık. İkinci harflerimiz R, L, N ve B. Yapmamız gereken şey nedir? Hemen alfabetik sıraya göre ikinci harflere göre yerleştireceğiz. Hemen A, B. B ile başlayan kelimemiz var mı? Ebe gümeci. O zaman ebe gümeci birinci sıraya yerleşiyor. Devam ediyoruz. C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L. L ile başlayan hangi kelimemiz var? Elma. Elma o zaman kaçıncı sıraya geliyor? İkinci sıraya geliyor. Devam ediyorum. M, N. N ile başlayan ne var? Enginar var. Enginarı da üçüncü sıraya koyuyorum. Ve son kalan eriğe saymama gerek yok. Zaten son sırada eriğin olmuş oluyor. Ve bu şekilde ikinci harflere göre sıralıyorum. Peki ikinci harfler de aynı olursa bu sefer ne yapacağız? Bu sefer üçüncü harflere bakacağız. Görmüş olduğunuz gibi tren, trambolin, trend ve trafik kelimelerin ilk harfleri aynı. Hemen çizgimi çektim. İkinci harflerim R, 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 R. Oraya da çizgimi çektim. Geriye kalan üçüncü harflere baktığımızda E, A, E ve A harflerini görmüş oluyoruz. Bundan dolayı ilk önce bakmamız gereken şey E mi önce geliyor, A sesi mi önce geliyor? Tabii ki de A sesi ne oluyor? Önce geliyor. Trambolin ve trafik kelimelerine biz ne yapıyoruz? Bakacağız. İkisinde de A sesi olduğundan dolayı ikinci harfleri olan M ve F harflerine bakacağız. M mi önce geliyor, F mi önce geliyor? Ona göre sıralamayı yapacağız. Bakalım. Alfabemizi saymaya devam edelim. A, B, C, Ç, D, E, F. Yani F kelimesi daha önceden geldiğinden dolayı birinci sırada ne oluyor? Birinci sıraya trafik kelimesini yerleştiriyoruz. Daha sonra geriye ne kaldı? Trambolin kaldı. O zaman trambolin de ikinci sırada oluyor. Trafik ve trambolin kelimelerini sıralamaya koyduktan sonra geriye iki kelimemiz kaldı. Tren ve trend kelimesi kaldı. Görmüş olduğunuz gibi ikisinde de E sesleri var. E sesleri üçüncü harflerimiz aynı. Dördüncü harflerimiz de aynı. Ancak trend kelimesinde bir harf fazla olduğundan dolayı tren kelimesi ne oluyor? Tren kelimesini biz hemen üçüncü sıraya yerleştiriyoruz. Ve trend de dördüncü sırada olmuş oluyor. Aşağıdaki kelimeleri sözlük sırasına göre sizin sıralamanızı istiyorum. Pijama, eşofman, herkes ve eğlence kelimelerini sözlük sıralamasına göre sıralayalım. İsteyenler yorumlardan yazabilir, İsteyenler de bana mesaj olarak bunun sıralamasını iletebilir. Başka bir efsane derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.